PSG, Gonçalo Ramos, Lee Kang-in ve Lucas Hernandez ile yollarını ayırmak istiyor. İsmail Jakobs'tan Barış Alper'e, "Gel köpeğini al lütfen." Brown transferinin ardından Kostic ismi rafa kalktı. Napoli'nin yeni isteği, Osimhen'i 3 yıl boyunca Serie A'ya satmayacaksınız. Bandırmaspor, Tolga Kalender ile 2 yıllık anlaşma imzalandığını açıkladı. Galatasaray, David De Gea ve kulübü Fiorentina ile ön görüşme yapıp şartlarını sordu. Archie Brown İstanbul'da, "Milan'a gitmeye hazırdım. Ama dün gece Fenerbahçe Başkanı'ndan bir telefon aldım. Bu her şeyi değiştirdi. Gösterdiği tutku ve vizyon kararımı netleştirdi. Fenerbahçe'ye gelmem gerektiğini biliyordum." Manisa FK, yeni sezonda giyeceği yaz formasını hayatını kaybeden Ferdi Zeyrek'e ithaf etti. Ferdi Başkanımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Beşiktaş yönetimi ve Aston Villa, Donyell Malen, Semih Kılıçsoy takası için görüşmelere başlayacak. Strasbourg, Matisse Amougou transferini açıkladı. Juventus'un transferdeki öncelikli hedefi, Bayern ve Barcelona'nın da ilgilendiği Marcus Rashford. Sol kanat transferi için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Kingsley Coman için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. Son olarak Al Nassr'da görev yapan Stefano Pioli, Fiorentina'nın yeni teknik direktörü oldu. Hücum opsiyonlarını çeşitlendirmek isteyen Al Nassr, Milan'dan Christian Pulisic'i gündeme aldı. Liverpool sokaklarında Jota'ya ithafen hazırlanan duvar resmi tamamlandı. Beşiktaş, Orkun Kökçü için yarın saat 19.03'te Tüpraş Stadyumunda imza töreni düzenleyecek. Nottingham Forest, James McAtee için Manchester City 25 milyon sterlin teklif etti. Manchester City'nin beklentisi en az 40 milyon avro. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.